Merhaba arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun deneyeceğiz. Battle Royale Trainer'ı deneyeceğiz. Yani ismini bir oyun türünden alan bir oyun, ne kadar çakma olduğunu siz düşünün. Yani şu an giriyorum, bin beş yüz tane incelemesi var. Karışık. bin beş yüz inceleme aslında gayet güzel bir rakam. Yani çok fazla güzel oyunda şu rakama ulaşamazsınız. Yani bu bayağı bir sattığını gösteriyor açıkçası. Az önce şöyle bir girip baktım. Öncelikle oyunun hani şu an ben çekerken on bir buçuk T L olduğunu belirteyim size. Başarımları var. Başarım görsellerinin hepsi aynı. Bu biraz üzücü. Hani emek verilmemiş gibi bir şey arkadaşlar. Oyunumuz tek oyunculu. Yani bu da demek oluyor ki botlara karşı bir P U B G oynayacağız. Bir bakalım nasıl. Ya ben öncesinde aslında şu on Miles oyununu alacaktım. Fakat bu da yanında vardı. Fiyatı güzel bir pakette. O yüzden bunu aldım. Bu paketi aldım. Yani bu oyun Kontrpi'ye geldi. Yani yorumlarında da evet, yani okumuyorum. Yani ne sıkıcı yazan var. Verdiğim beş lira haram zıkkım olsun diyen var. Yani P U B G'nin ne? P U B G Spray konusunda kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar diyor. Evet, yani bir P U B G geliştirme simülasyonu gibi düşünebiliriz. Bir hemen oynayalım. Yani oyuna bir girdim çıktım. Sizin de görmesiniz, görmenizi istediğim bir şey var. Şimdi oyunu açıyoruz ve karşılaştığımız ekran, evet, oyun ismi, Unreal Engine logosu, firmanın logosu, iki bin on sekiz yazıyor. Direkt bu. Sol tarafta böyle bir options ayarının olması sinir bozucu. Evet, şurada şöyle haritalar var. Haritayı seçince de hemen buraya geliyor böyle harita. Clear Level, Endless, Battle Royale. Battle Royale seçtim. Şuradan özellikler seçebiliyorsunuz. Neyse. Options dedim. Yani şurada bir ses ayarı var ama arkadaşlar ses ne kadar var? Bir ses geliyor ama yani ne oldu şimdi? Ben şu an Az önce bayağı mal gibi kaldım. E ben o kadar şey seçtim. Şunların hepsini açtım. Şöyle neyse cancel'ladım. Şuradan start deyip ne oluyor lan? Ne oldu? Oyun ikidir beni atıyor. Şaka mı? Kimse yorum öyle bir şey yazmadı. Bir tek beni mi atıyor? Hani istediği sistem özelliklerinin kat kat üstündeyim. Bari bir mermi ataydım be. Başarımı kazandık, onunla kaldık. Hiçbir şey seçmeden direkt girdim oyuna. Bak koşma mekaniği çok güzel. Grafikler güzel duruyor. Öldük be. Left'le baştan, <laughs> direkt baştan başlattı yalnız. Sıfır şey. Başka bir evde doğdum. İndirdiler direkt. Şuradan giremiyorum. Şu binaya gireceğim. Burada zaten biri var. Abi beni yine attı. Şimdi kaydı durduracağım. Bir topluluk merkezine bir bakacağım. Bir şey bulamazsam iade edeceğim. Bir bakalım neler olacak. Kısa bir ara. Evet, kısa bir araştırma yaptım. Kısa bir araştırma dediğim yani şöyle tartışmalar kısmına girdim. Sonra İngilizce oyunun açılmadığına dair açılmış başlıklar gördüm.
Yani hata alan birçok insanla karşılaştım. Ardından yani görüyorsunuz şurada hepsi genelde sıfır bir cevap. Ki iki bin on dokuzda falan şey olmuş. Sonra şu gözümü çekti. Çince yazılan yazılar. İlk entry'yi okuyalım. Sürekli çökmek çok sinir bozucu. Büyük <laughs> burası boşa gitti. Sorunun bilgisayarda olduğunu düşünmüştüm ama oyunla ilgili bir sorunmuş. Ve asıl can alıcı olay şu. Burada biri diyor ki henüz çözüm yok mu? Bunu yalnızca Win onda yapabilir, Win yedide yapmaz. iki bin yirmi ikide yazmış. iki bin yirmi ikiden beri. Yani hatta iki bin on dokuzda bile şurada hata alanlar falan var. Ve hani iki bin yirmi birde başlangıç hatası alan var. Oyun hatalı ve hiç kimse düzeltmemiş oyunu. Daha sonra oyunun sayfasına geldim. SteamDB sayfasına. Şuradan tüm ömrünü açtım. iki bin on dokuzda satıştan kaldırıldığını ve sonradan geri geldiğini gördüm. Yayıncı da demiş ki arkadaşlar oyun biraz sorunlu. Biz çok küçük, küçük bir ekibiz. Yakında geri, geri geleceğiz demiş. Harbiden geri de gelmiş ama geri geldiğinden bu yana sorunu çözmemiş. Daha sonra şöyle bir şeye girdim. SteamDB sayfa, hani Steam sayfasında şöyle biraz gezdim ettim. Sonra dedim ki şuradan dedim bir update history'e bakayım. Evet, bir history, bir dosyalar yüklenmiş edilmiş. Bak, bir şeyler yaşanmış burada beş ay önce. Ama yani genelde, e, şu kodlar değişmiş. Bu kodlar da zaten oyunda şurada gördüğümüz kodlar. Hani aksiyon, nişancı, simülasyon, çok oyunculu diyor. Çok oyunculu bir modu yok. Yani aslında kötü ve dolandırıcı bir oyun. Şuradan hayır butonuna basıyorum. Oyun sürekli çöküyor. Yıllar olmuş, yapımcı burayı unutmuş dedim. Şurada bir yılları düzelteyim. Söylenmemiş hiç sana layık sözler. Evet, şuradan yorumumuzu yazdık. Şimdi başka ne yapacağız? Tabii ki de destek dedim. Steam'e giriş yap. Saçma bir şeydi. Son ürünü seçtim.
Oynayış veyahut da tek-, teknik sorunlar. Oyun çöküyor. İade talebinde bulunmak istiyorum. Şimdi ikisi de kaldırılacak. Yapacak bir şey yok. Bunu tekrar alacağız. En azından bu şöyle bir şey yapıyorum. dokuz lira. Yani evet altı buçuk falan geri gelecek ama hiç umurumda değil. Ee, şu an indirim döneminde her şeyi alıyoruz ya. İşte bu tür oyunları da mutlaka iade edin. Boş yere paranızı vermeyin. Oyun oynarken oyun sürekli çek-, çöküyor. Notlar. Oyun sürekli çekiyor. Yıllar olmuş, yapımcı burayı unutmuş. Talebi gönder. Talebi gönderdik. Steam'den de kuratör sayfamıza tavsiye edilmiyor olarak işaretleyip gönderdik. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle çok oyunlara da asla para vermeyin. Görüşmek üzere.